Oğlan çocuğu olmasını isterdim ve eşime benzemesini isterdim. Kariyerli birisinin olmasını isterim.
Annesine babasına bağlı, vatanına millete hayırlı bir evlat olmasını isterim.
Düzgün, karakterli bir insan olmasını isterim.
Vatanına, milletine, devletine saygılı olsun.
İyi bir eğitim almasını isterim.
Azıcık bir zevk uğruna sonsuz bir zevki feda etmemesini isterim.
Merhametli.
Dürüst bir insan olsun.
Saygılı.
Sağlıklı olsun.
Atatürkçü.
Saygılı olsun isterim.
Sağlıklı olmasını, elinin ayağının düzgün olmasını isterim.
Çok başarılı olmasını isterim.
Etrafına karşı duyarlı olsun isterim.
Saygılı olsun, büyüklerini sevsin.
Öncelikle saygılı olmasını isterim.
Eğitim görsün.
Devletine sahip çıksın.
İyi eğitimli.
Vatansever. Doğayla barışık.
Ailesine bağlı olmasını isterim.
Yani İleride iyi bir birey olsun.
Rabbini bilsin.
Okumasını isterim. Meslek sahibi olmasını.
Hak koruyan.
Meslek sahibi olsun.
Sporcu olsun.
Girişken, sosyal, sevecen.
Çalışkan.
Sağlıklı olsun.
İnsan gibi insan olsun bence yani.
Yani örflerimize, adetlerimize uygun bir çocuk olmasını isterim. Öyle de yetiştiriyorum zaten.